Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Angry Neighbor oynayacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, şimdi anahtarı alarak başlıyoruz. Evin kilidini açacağız. Sonra zaten uyuyoruz direkt. Şimdi şurada bir kırmızı kutuyu alalım. Şunu çekelim. Alalım kırmızı anahtarımızı. Alalım. Burada levye olmadığı için komşunun evinden alacağız. Geliyorum kızgın komşu. Oh, inşallah direkt önünden patlamayız derken orada. Oh, gitti. Levyeyi alalım. Hayır, orada bekliyor. Ha, gitti. Şimdi burayı da kapatalım. Alalım levyemizi. Açalım burayı. Şimdi koşalım. Ve gidelim ve kırmızı kutuyu alalım. Buraları kıralım hemen. Evet, bu çöp poşeti niye bende var? Atayım bunu buradan. Tamam. Şimdi bu da var. Evet. Bunu da attık. Evet. Şimdi buradan çıktık. Masamıza çıktık. Ve şurada kırmızı kutu var. Alabilecek miyim? Aldım. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı kutu sınırsız. Şimdi Angry Neighbor'ın evine gireceğiz. Ha, şu çatıya çıkalım. Çatıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi çatıya geldim, çıkacağız. Buradan böyle gelelim. Ah, olmadı. Olmuyor ya. Koyamıyorum. Çıktım çıktım. Bir tane daha koydum ve çıktım. Elimizin levyeyi aldım. Şimdi buradan gittim. Nasıl geldi o? Hiçbir şey göremedim. Geldiğini. Nerede? Yeşil kutu buralarda bir yerdeydi galiba. Şurada ne var ya? Buraya hiç girmemiştim. Aa, mavi kutu. Mavi kutu varmış. Mavi kutuyu da bulduk. Ev gördüğünüz gibi evimiz şuramızda. Birazdan evin içine gireceğiz Angry Neighbor'ın.
Evet, şimdi kutulara bakacağım. Nerede olduklarını öğrenmeye çalışıyorum. Şurada şey var. Ha, tamam, buraya indik. Bu kutunun arkasında da yeşil kutu var. Yeşil kutuyu aldık. Şimdi Angry Neighbor... Ne oluyor la? Ha, şimdi Angry Neighbor'ın evinin içine gireceğiz. İnşallah yakalamaz. Korktum. Birazcık da korkuyorum. Ben <laughs> giremeyeceğim ya. Çok korkuyorum. Evet, buradan gireyim. Angry Neighbor. Oradaydı. Gördünüz mü? Oradan açılmıyor mu? Nasıl gireceğim? Giremiyorum ya. Şuradan giremiyorum. Mecbur evin oradan gireceğiz. Televizyon izlemiyordur inşallah. Yok, televizyon izliyormuş. Ne oldu la? Kalktı. Herhalde uyumaya gidiyor. Evet, uyumaya gidiyor herhalde. Ben de şöyle kırayım. Orayı kırayım. Oraları kırdım. Şimdi çıkan be. Gidem yukarıya. Nereye girsem? Şimdi ben yukarıya çıkacağım. Nasıl geldi o? Ne oldu be? Ne arıyor bu burada? Nasıl çıktı? Nasıl geldi ya o? Ha, yukarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıya geldim. Oradan çıkacağım. Ha, çıktım. Bura neresi? Ha, burasıydı, hatırladım. Burada neler var? Vuramadım. Şimdi buradan yukarıya çıkacağım ben. Çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Angry Neighbor bizi kovaladı. O yüzden çıkamadım. Angry. <laughs> Bakın burada nine. Angry dayı.
Yukarıdan bir şeye bir bakacağım. Neler vardı? Şuralar bilinmiyor. Tamam. Tamam. Anladım biraz. Tamam, yukarıda görüşürüz. Arkadaşlar ben herhalde çıkamayacağım yukarıya ya. Bu Angry Neighbor ikide bir beni kovalıyor. Birazcık duracağım, öyle çıkacağım. Ben çıktığımda size göstereceğim. Yani çıktığımı göstereceğim. Çıktığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıya çıkmayı deneyeceğim. Orada şu an. Yine mi oraya gidiyorsun ya? Bir oraya gitme. Bir bakayım nerede? Orada. Orada gördüğünüz gibi. Nereye bakıyor be bu? Tam gitti. Şimdi çıkıyorum yukarıya. Aa, düştük. Öf, yukarıda görüşürüz. Arkadaşlar ben herhalde çıkamayacağım ya. Baksanıza camları falan kırılıyor. O zaman diğer video çıkalım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Herkesi sizi çok seviyorum.